Öncelikle hazır cevap olmak ne demek biraz onu tartışalım. Şimdi hazır cevap birisi veya birileriyle konuşurken sana laf atıldığında pat pat konuşabilmek. Yani her anda, her ortamda sorulan her soruya cevap verebilmektir. Kimi zaman karşımızdaki bir şey sorduğunda hmm gibi sesler çıkarırız. Yani düşünmeden şak diye cevap veremeyiz. Ee, hazır cevap ne demek? Şimdi iyice öğrendik. Hadi sana böyle madde madde hazır cevap nasıl oluruz biraz onu anlatayım. Bir kere bol bol okumalısın. Bu kitap olsun, makale olsun, ne bulursan oku. Zihnin ne kadar çok gelişirse konuşurken o kadar rahat konuşursun. Çünkü haliyle e, kelime kapasiten de arttığı için daha rahat kendini ifade edebilirsin. Düşün mesela bir telefonun var ve onu hiç kullanmıyorsun. İlerleyen zamanlarda o telefonun bataryası şişip e, kullanılmayacak hale geliyor. Aslında beynimiz de tam olarak böyle. Sen beynini ne kadar geliştirirsen beynin tepki verme hızı da o kadar artacaktır. Yani bol bol kelime öğrenmelisin. Boş vakitlerinde telefonla oynamak yerine Türkçe sözlük bile okuyabilirsin. Atasözleri, deyimler çalışabilirsin. Eski Türkçeden bazı kelimeleri günlük yaşamında da kullanabilirsin. E, ayrıca tekerleme. Tekerleme çalışmak senin beyin kasını geliştirecek. Hem daha etkili, daha hazır cevap olmanı sağlayacak. Mesela dal sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dal sarkar gibi tekerlemeleri aslında pratik yaptıkça bu sefer konuşma hızın artacaktır ve belli kelimeleri çıkarırken daha net, daha temiz sesle çıkarabileceksindir. Bir diğer şey ise kendinle röportaj yap. Bu internetten olur, dergilerden, gazetelerden olur, herhangi bir yerden bulacağın röportaj sorularını aynanın veya kameranın karşısına geçip kendine sor ve sonrasında cevapla. Soruları bir başkası da sorabilir sana. Yani bu artık sana kalmış, nasıl rahat edeceksen. Ama bunlar basit sorular olmasın. Seni birazcık zorlasın. Yani aslında kendi üzerine düşünebilmen için biraz alan tanımanı istiyorum kendine. Bir diğer şey arkadaşınla çağrışım oyunu oyna. Yani arkadaşın sana bir kelime söylesin, sen de aklına gelen kelimeyi hemen söyleyiver. Ama hızlı ol. Çünkü bu sayede o akışın daha net ve sürenin de daha atik bir şekilde kullanılmasını sağlayacak. Peki bir diğer şey ise genel kültürünü geliştirmen olacak. Unutma ki ne kadar çok şey öğrenirsen anlatacak o kadar da çok şeyin olur. Birisi sana bir şey sorduğunda belki seni ters köşe yapacaktır gibi bir düşüncesi vardır ya da bunu bilmiyordur gibi bir şov yaparken sen direkt cevabı verdiğinde haliyle karşındakinde bıraktığın etki ciddi bir bomba olur. Bu bomba etkiyi yaratmak istiyorsan da o yüzden gündemi takip et. Kültürlen.
Aklına geldiği ilk şeyi hemencecik söyleyiver. Keşke o sorduğunda bunu söyleseydim dediğin zamanlar olmuştur ama sonradan aklına gelmiştir. Ya da bir şey demeden böyle otuz kere düşündüğün ya da karşındakinin ne diyeceğini düşündüğün durumlar olmuştur. Yani hele bu videoyu açıp bunu merak ettiysen mutlaka olmuştur diye düşünüyorum. İşte bunun için konuşurken özgüvenli ol. Korkma, yani aklına geleni istediğin gibi, ağzına geldiği gibi söyle. Yani öyle taktiğe maktiğe gerek yok. Bir diğer şey hayal kur. Birçok danışanımız hayal gücü sayesinde ilerleme kaydediyor. Hayal gücü aslında sandığımızdan daha kuvvetli. Kendini hazır cevap birisi olarak hayal et. Hayal dünyanda hazır cevapsın ve birisiyle girdiğin tartışmada mutlaka kazanıyorsun. Bunu hayal etmeni istiyorum senden. Çünkü bilinçaltın inanırsa bunu olmuş bil. Konuşmaktan korkma. Karşı taraf sırf sana kızacak diye aklına geleni söylemekten çekinme. Korkusuz ve güvenli ol. Son maddemiz ise tabu oyna. Tabu oynayarak kendini hazır cevap birisi olarak geliştirebilirsin. Çünkü tabuda süre olduğu için akıcı ve hızlı bir şekilde anlatmanı sağlar. O yüzden tabu hazır cevap olmak isteyenler için çok faydalı bir oyundur. Kısa bir özet geçecek olursam böyle zihnini, aklını geliştireceksin. Atalarımız boşuna dememiş, işleyen demir pas tutmaz diye. Sen beynini ne kadar geliştirirsen o kadar etkili olursun. Peki, eğer bu video sana bir şeyler öğrettiyse bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Yorumlarda da eklemek istediklerim varsa mutlaka bekliyorum. Kendine iyi bak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.